Merhabalar arkadaşlar. Herkese sevgiler, selamlar, saygılar gönderiyorum. Ee, beni soran e, <clears throat> tüm değerli insanlara buradan teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsunlar. Ee, şimdilik iyiyim. Herhangi bir sorun yok. Ee, <clears throat> en başta e, Tülay'a, ondan sonra e, diğer bir de bunu izle'deki diğer arkadaşların herkese ayrı ayrı selamlar gönderiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çok teşekkür ederim kendilerine. Ve daha ismini sayamadığım birçok e, dosta buradan selamlar gönderiyorum. Sağ olsunlar. Soruyorlar, ediyorlar. Merak etmişler. Şimdilik iyiyim. Herhangi bir sorun yok. Ee, internet işte her zaman olmuyor, kısıtlı oluyor. Ara sıra böyle internet geldiği zaman da e, yayınları seyredebiliyoruz. Çok teşekkür ederim. Ee, daha doğrusu Özgür'e, Meral'a, Doğan'a, Celal'a ve aklıma gelmeyen birçok sevgili güzel insana buradan selamlarımı gönderiyorum. Ee, izleyicilere, YouTube izleyici arkadaşlara, işte ismini sayamadıklarıma hepsine çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Biraz da heyecanlıyım. Neyse, teşekkür ederim hepinize. Çok sağ olun. İnşallah siz de iyisinizdir.